Bir R N A virüsü olan yeni koronavirüs on dokuzun neden olduğu enfeksiyonda hastalarda enfeksiyonun ileri aşamalarında bazı akyuvar hücreleri bronşlarda birikerek mikrop girişini engellemek için bariyer oluşturur. Ayrıca soluk borusu ve bronşlarda bulunan goblet hücreleri mukus salgısını artırır. Hastalığın bu noktasında denenen ilaçlardan biri Dornoz alfa, D N A parçalayan enzimdir. Hastalıkta Dornoz alfa kullanımının amacı verilerinden hangileridir diye soruyor bize. Yeni koronavirüsün yapısını parçalamak diyor. Bize Dornoz alfanın D N A parçalayan bir enzim olduğu bilgisini vermiş. Koronavirüsünün yapısında R N A olduğu bilgisini de vermiş. Dolayısıyla D N A'sı olmadığı için koronavirüsün yapısını parçalamak gibi bir amacı olamaz. Akyuvarların bronşlarda oluşturacağı bariyeri engellemek. Eğer akyuvarların D N A'sı parçalanırsa akyuvarlar burada bariyer oluşturamayacaktır. Dolayısıyla bu tıkanıklık da engellenecektir. Bu yüzden amaçlarından bir tanesi bu olabilir. Ayrıca arkadaşlar bu Dornoz alfa dediğimiz ilaç akciğerinde sorun olan hastaların solunum yolunu rahatlatmak, enfeksiyonların sıklığını, şiddetini azaltmak yoluyla akciğer fonksiyonlarını korumak amacıyla kullanılan bir ilaç. yirmi yıldır da biliniyor. Fakat işte bu yeni koronavirüsün sebep olduğu hastalıklarda da yine denenen ilaçlardan bir tanesi. Mukus salgısını artırmak diyor. Mukus salgısı artarsa akciğerdeki bu enfeksiyonun ileri aşamalarında rahatlama olamayacaktır. Dolayısıyla bunun için de kullanılıyor olamaz. Hastanın soluk alışverişinin önündeki engelleri kaldırmak. İşte bu çok fazla mukus ve akyuvarların bariyer oluşturması soluk alışverişini engellediği için bunun önündeki engelleri kaldırmak amacıyla yine bu ilaç kullanılıyor olabilir. Dolayısıyla iki ve dört yani B şıkkımız doğru cevabımız.